Çok önemli bir kanalın sabah ve akşam kuşağını sundun. Buradaki ambiyansı nasıl görüyorsun? Sayın Erdoğan'ın adı anıldığında bile büyük bir coşku ortaya çıkıyor.
Evet, evet. Zaten ben her zaman onu söylüyorum Adem. AK Parti bir kitle partisi değil benim gözümde. Erdoğan'ın partisi, yani Erdoğan olduğu için ayakta olan bir parti. Bak MAK'ın araştırması, A K P'li Erdoğan'ın soruyorlar AK Partili seçmene. Diyorlar ki AK Parti'de beğendiğiniz üç şey nedir? yüzde altmış yedi oranında Erdoğan çıkıyor. Yani bu partiyi Recep Tayyip Erdoğan ismi sürüklüyor. Hala da benim bakış açımdan bu kadar sorun, bu kadar sıkıntı varken bir parti bu kadar hala oyunu birinci parti durumundaysa bunun tek bir açıklaması olabilir sosyolojik olarak. O da Recep Tayyip Erdoğan faktörüdür diye düşünüyorum ben. İsimden dolayı hala devinim içerisinde olan, hareket içerisinde olan bir e, iktidar partisi var. E, ama gel, tebrik etmek gerekiyor gerçekten yani Erdoğan'da. Ya bu parti yıllardır ismiyle yüklenen ve götüren bir parti. Peki Erdoğan günün birinde bırakacak. O zaman ne olacak AK Parti? O zaman kim sırtlayacak bu partiyi? Bu kalabalıklar, bu heyecan olacak mı? Onu zaman gösterecek. Ne var ki AK Parti'nin kitleleşmesi gerekiyor. Lider sultasından çıkıp kitleleşen bir parti olması gerekiyor. Benim gördüğüm kadarıyla kitlesel bir parti değil. Erdoğan sevgisiyle, bak sen bile derken Erdoğan'a olan sevgi diyorsun. Bir lidere bu kadar çok sevgi gösterilmesi normal midir demokrasilerde? Bilmiyorum. Bence vatandaşız ama bizde seviliyor.
Bunu vatandaşa sormak lazım herhalde. <laughs>
Bizde seviliyor gerçekten.